Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'nın heyecanla beklenen 9. bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, sabırsızlıkla beklediğiniz görüntüler yayınlandı. Ve tabii şimdi herkesin gözü özette. Biraz sonra sizler için yeni bölüm özetini de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen kareler ve yeni bölüm fotoğrafları birbirinden muhteşem. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.